Ege ile Gaga.
Ha, ha. Saklansan iyi olur Ege. Ha, ha. Bir dakika mola, bir dakika mola.
<laughs> İyice hafifledin Gaga. Kimse tutamaz seni artık.
Saklan Ege, saklan.
Demek öyle. Şimdi görürsün Gaga.
Çok kolay bir hedefsin Ege. Saklanmak istersen beklerim. Ah, ah, kanadım. Ege, kanadıma bir şey oldu.
Gaga, yanıma gel. Ne oldu bakayım?
Kanat çırpamıyorum ki Ege.
Diğer kanadını kullanıp yavaşça başıma konabilir misin?
Denerim. Yapabilirim, yapabilirim. Ah! Başın acıdı mı Ege?
Acımadı, merak etme. Kuş gibi hafifsin ve biliyorsun başımın üstünde yerin var Gaga.
Ege.
<laughs>
Kırık ya da çatlak yok. İncindi sadece, eminim. Son kartopunu nasıl attım ama. O sırada oldu galiba. Tüm gücümü kullandım. Kanadımı iyice açtım.
Keşke son kartopunu atmasaydım sana. Belki de kanadını inciten o toptu. Birkaç gün kanat çırpmazsan, kartopu oynayalım diye tutturmazsan iyileşirsin Gaga.
Ah, şimdi hatırladım. Kanadımdaki her şeyi çıkarıp bahçedeki masaya koymuştum Ege.
Alırım, merak etme. Ha?
O kadar çok kar yağmış ki Gaga, senin boyunu geçmiş olmalı. Neyse ki hiçbiri kardan zarar görmez. Sonra alırız.
Ha, defterimiz, defterimiz. Ege defterimiz.
Gaga, yoksa...
Evet Ege. Ah kanadım.
Kıpırdama Gaga, defterimizi ben alırım. Alamadım. Tek adım attım, kara gömüldüm. Kar dinmek bilmiyor. Defteri nasıl alabiliriz? Nasıl?
Çok üzgünüm Ege.
Bu kadar kar yağacağını nereden bilelim Gaga? Düşünelim, düşünelim. Bir yolunu buluruz mutlaka. Bu kağıda yazayım, sonra defterimize geçiririm.
Kuru bir şey giysen iyi olur. Doğa dedektiflerinden biri yaralı zaten. Diğeri de hasta olmasın sakın.
Tamam Gaga. Gaga uçabilseydi defterimizi hemen alırdı. Ama iyileşmesini bekleyecek kadar zamanımız yok. Defterimiz ıslanır, yazdıklarımız silinir, kağıt hamuruna dönüşür.
Botunu giysene Ege.
Onu giymiştim zaten. Annemin karbotunu deneyeceğim. Hem dizlerim de ıslanmaz. Olacak galiba. Olacak. Aa, olmadı. Alamadım Gaga.
Gördüm Ege. Ah kanadım. Kanadım tam ağrıyacak zamanı buldu. Kolayca alıp giderdim defterimi.
Gaga, aklıma bir fikir geldi. Sen de gördün işte. Annemin karbotuyla birkaç adım atabildim. Ayağımdan çıkmasaydı masaya kadar gidebilirdim belki de.
Yani?
Yani kendi ayakkabımla kara battım. Ama annemin botuyla birkaç adım atabildim.
Yani başkasının botuyla daha kolay mı yürüyorsun Ege? Benim botumu mu istiyorsun?
Gaga, <laughs> tabanı daha geniş bir şey giymeliyim diyorum. Ama başka bir bot yok evde.
Olmaz. Olmaz. Geniş olmalı.
Gaga, harika.
Ne düşündüğümü anladın mı Ege?
Anladım tabii. Tenis oynamak istiyorsun.
Ha?
<laughs> Şaka yaptım Gaga. Hadi deneyelim.
Ah kafam.
İyi misin Gaga?
İyiyim, merak etme. Doğa dedektifi Gaga çok zor şartlarda çalışıyor, gördün işte. Hadi oyalanma, başımın çaresine bakarım ben Ege.
Yaşasın, yürüyebiliyorum. İşte defterimiz Gaga. Bugün farkında olmadan bir fizik kuralını uygulamış olduk. Bütün cisimler gibi insanlar da bulundukları alana basınç uygular. Alan genişlerse uygulanan basınç yayılır. Annemin botuyla daha kolay yürüdüm çünkü onun botunun tabanı benim ayakkabı tabanımdan çok daha geniş. Öyleyse daha geniş tabanlı bir ayakkabıyla yumuşak karda daha kolay yürüyebilecektim. Evde daha geniş tabanlı bir ayakkabı yoktu. O yüzden tenis raketlerini ayakkabı tabanı yapmaya karar verdik. Raketleri ayakkabıma bağladım ve karda yürümeyi başardım. Çünkü uyguladığım basınç raketler sayesinde daha geniş bir alana yayılmış oldu. Sonunda masaya kadar yürüyebildim ve defterimizi aldım. Defterimizin kapağı ve kenarları ıslanmış. Ama doğa dedektiflerinin maceraları silinmemiş.